5. sınıf yüzdeler konusuyla birlikteyiz gençler. Şimdi aşağıda verilen kesirleri yüzde sembolü ile gösteriniz. %5, %5, %17, %55. Şimdi bu yüzde değil. Payı paydayı 10'la çarparsak, 10'la çarpmak ne demek? Sağına bir sıfır koymak demektir. 80, 100, %80. 5'i 100 yapmak için neyle çarpmamız lazım arkadaşlar? 20 ile. Yani 40 bölü 100. O da kaç oldu? %40. Yine 20 ile çarpıyorum payı paydayı. 60 bölü 100. Yani %60. 20'yi 5 ile çarpıyorum 100 olsun diye. 7'yi 5 ile çarpıyorum. 35 bölü 100. Yani %35. 4 ile çarpıyorum. 12 bölü 25 çarpı 4 100 oldu gene. %12. Şimdi 15'i bir tam sayıyla çarptığınızda 100 olmuyor. Gelin şöyle yapalım. Önce 3'e bölelim payı paydayı. 4 bölü 15'i 3'e böldüm 5. Şimdi 20 ile çarpalım. 80 bölü 100. Yüzde kaç oldu arkadaşlar? 80. <clears throat> Aşağıda yüzde sembolü ile gösterilen sayıları kesir ve ondalık sayı olarak yazınız. %16. 16 bölü 100. 0,16. Biliyorsunuz onda birler yüzde birler basamağı. 97 bölü 100. 0,97. 13 bölü 100. 0,13. 5 bölü 100. 0 virgül burasına dikkat 0,5. 135 bölü 100. %135. 1,35. <clears throat> Aşağıdaki verilen ondalık gösterimleri yüzde sembolü ile gösteriniz. %25, %18, %86. Şimdi bunlara bakalım. Virgüllü sayılarda, ondalık sayılarda sağa istediğimiz kadar sıfır yazabiliyorduk. Yüzde kaç oldu bu? %70. 0, 2, 1 0 koyalım. <clears throat> %20. Aşağıdaki verilen ifadelerin değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. %8 en küçük, sonra %16, sonra %45. Yine aşağıdaki verilen değerleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. 24 ile 23'ü biliyorum. %23, %24'ten daha küçük. Bunun payını paydasını 5 ile çarpalım. 25 bölü 100 mü oldu? Yani %25. O zaman bu sayı hepsinden daha büyük. 5 bölü 20 mi? Aşağıdaki işlemleri yapınız. 50'nin %20'si. 50 çarpı %20. <clears throat> Bunu yapmanın yöntemi 50 ile 20'yi çarpıp 1000 bölü 100 diyebilirsiniz. 2 0 gitti, 2 0 gitti. 10 kaldı. Veya ilk başta sadeleştirebilirsiniz. 50 çarpı 20 bölü yüzde. 1 0 buradan, 1 0 buradan, 1 0 buradan, 1 0 buradan gitti. Kaç oldu? 10. 600'ün %40'ı. Yine isterseniz 600'le 40'ı çarpıp 100'e bölebilirsiniz. Veya 600'ü 100'e bölüp 40 ile çarpabilirsiniz. Veya direkt sadeleştirebilirsiniz. 2 sıfırları attım. 240. 600'ün %50'si. 600 çarpı 50 bölü 100. 2 sıfır gitti. 2 sıfır gitti. Kaç kaldı? 300. 600'ün %20'si. 600 çarpı 20 bölü 100. Yine 2 sıfırları götürdüm. 120. 600'ün %5'i. 2 sıfır gitti. 2 sıfır gitti. 30 muymuş? Evet. Şimdi 600'ün %40 fazlasını bir de 600'ün %40 eksiğini bulacağız. 600'ün %40'ını bir bulalım tekrar. 2 0 gitti. 2 0 gitti. 6 kere 4 24. 240 mı? Birincisinde 600'e %40 fazlasını yani 240'ı ekleyeceğiz. 840 olacak. İkincisinde 600'den %40'ını yani 240'ını çıkartacağız. 360 olacak. 100'ün herhangi bir yüzdesi alındığında direkt cevap bu sayıdır. 100'ün %20'si. 2 0 gitti. Kaç çıktı arkadaşlar? 20 mi? O zaman 100'ün %30'u dediğimde direkt ne yazabilirsiniz? 30.
16'nın %50'si 16 çarpı 50 bölü 100. 1 0 gitti, 1 0 gitti. 5'e böldüm 1 kaldı yukarıda. 5'e böldüm 2 kaldı. 16 bölü 2 8. Şöyle de yapabilir miyiz? %50'si demek. Bununla bunu 50'ye bölersem 1 bölü 2'si yani yarısı demek midir? O zaman 16'nın direkt yarısını aldığınızda kaç yapar? 8. Yani 60'ın %50'si kaçtır dediğimde o zaman 60'ı 2'ye böleceksiniz. Cevap kaç olacak? 30. 24'ün %25'i. Şöyle yapabilirsiniz. Veya %25 demek arkadaşlar. 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4. 4'te 1 demek midir? Evet. Yani 24'ün 1 bölü 4'ünü alabilirsiniz. 24'ü 4'e bölerek de sonucu bulabilirsiniz. 60 soruluk bir testte 15 doğrusu olan biri başarısı yüzde kaçtır? Şimdi 60 sorunun 15'i demek 4'te 1'i demek midir? 60'ın 4'te 1'i kaç yapar? 15. 4'te 1 payını paydasını 25 ile çarptığımızda kaça denk geliyor? Yüzde 25'e. 600 kişilik bir okulda 150 erkek öğrenci vardır. Buna göre okuldaki erkek ve kız öğrencilerinin sayılarının okulun yüzde kaçını temsil ettiğini bulunuz. Şimdi 600'de 150 yine 4'te 1'i mi? Evet, bakın 600'ü 4'e böl 150. 4'te 1 demek yüzde kaç demekti? Yüzde 25 erkek. Yüzde 100'e tamamlamak için 100'den 25'i çıkarttım. Geriye kaç kız kaldı? Yüzde 75. 400 kilometrelik yolun 100 kilometresini giden Gökhan tüm yolun yüzde kaçını gitmiş olur? Yine 400'ün 100'ü demek 1 bölü 4'ü demektir. Yani yüzde 25'ini gitmiştir. Bir kutuda 30 tane kırmızı, 20 tane sarı top varmış. Buna göre sepetteki, burada kutuyla başlamışız, burada sepetle bitirmişiz. Hadi gelin burayı da kutu yapalım. Bu kutudaki sarı topların yüzdesi kaçtır? Toplam 50 toptan 20'si mi sarıdır? Evet. Bunu ve bunu 2 ile çarptığımızı düşünün. 100'den kaçı? 40'ı. Yani sarı topların yüzdesi yüzde 40. Kırmızı topların yüzdesi 50'de 30 demek.
Yüzde kaç demektir? 2 katı bu bunun. Bunun da 2 katını alın. 60. Mavi topların yüzdesi. Bizim kutuda mavi top yok. Kırmızı var. Sarı var. O zaman mavi topların yüzdesi kaç olur arkadaşlar? %0. Gökhan balığa bitti bir gün 20 tane çupra. Tek tek yazalım. 20 çupra. 15 tane mercan. 8 tane istavrit. 17 tane de lüfer tutmuştur. Buna göre Gökhan'ın tuttuğu balıkların yüzde kaçı mercandır? Burayı soruyor bana. Toplam kaç balık tutmuşum? 5, 8, 13, 7 daha 20, 2, 3, 4, 60 tane. 60 tane balıktan kaç tanesi mercan? 15 tane. Yani dörtte biri. Dörtte bir ne demekti? %25. 1200 TL'lik bir televizyonu %20 indirimle kaç TL'ye alırız? 1200'ün %20'sini bulalım. 2 sıfırlar gitti. 240 TL indirim yapılacak. O zaman 1200'den 240'ı çıkaralım. Kaç liraya geldi arkadaşlar? 960 liraya geldi. Babası Johnson'ın 60 TL olan harçlığına %30 zam yapıyor. 60'a 60 liranın %30'unu ekleyeceğiz. Birer sıfırları götürdüm. 60 artı 30, 6 kere 3 18, 78 lira mı oldu? Evet. Şimdi aşağıdaki yüzlük kartlarda belirtilmek istenen boyalı bölgeleri yüzde sembolüyle gösteriniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mi var burada? 10 bölü 100 yani %10. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Buraya kadar 4. Buraya kadar 4 daha 8. 4 daha 12. 4 daha 16. 4 daha 20 mi? 20 bölü 100. Yani %20. Şimdi bu yüzlük kartta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane böyle. 2 tane de böylesi taralı. 10 kere 2 yine 20 bölü 100. %20.
Şimdi burası taralı bölge yüzde kaça denk geliyor? 1, 2, 3, 4, 5'te 1 mi arkadaşlar? Bunu 20 ile, bunu 20 ile çarparsak 20 bölü 100. Yani yüzde kaç oldu? Yüzde 20. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda kaç tane var? 5, 5, 10 tane. 10'da 5 demek yüzde 50, yani yarısı demek miydi? Evet. Son olarak buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane burada var. 3 tane burada var. Burada kaç tane taralı kare olduğunu bulmanın yöntemi 10 çarpı 30'dur. 3'tür. Toplam 30 tane. 30 bölü tamamı kaç tane arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50 tane. 30'da 50 demek. Bunun 50'de 30 demek. Bunu 2 ile, bunu 2 ile çarpıyorum. 60 bölü 100 yüzde 60 demek midir? Evet. Görüşmek üzere.